Enemy friend is not an option. We all listen, now we go dance and stars.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clash Royale'de sağ taraf challenge yapıyoruz. Ve hemen savaşımıza başlayalım. İlk önce destemi göstereyim. Hemen böyle başlayacağım. İkinci deste falan onları da ayarlamadık çok fazla. Yine aynı şekilde sağ taraf challenge yapacağız. Yani sol tarafı hiç eylemeyeceğim. Sağ taraftan ilerleyeceğim. Bakın neler olacak. Büyük ihtimal kaybederiz. Yani hep yani şu taraftan ilerleyeceğiz. Sağ taraftan klanım da yok. Hemen biz buradan bir cadı. Arkasından mızraklı goblin yollayalım. Hep bu taraftan. Buraya da yanlışlıkla yollarsam hiç kusuruma bakmayın arkadaşlar. Yani buraya geldim adam işimiz bitti diyebiliriz. Orayı alabilirsek güzel olacak. Aldık gibi geliyor. İlk yeri aldık. Tamamdır, çok güzel. İlk yeri aldık. Silahşör yollayalım. Şuradan şövalye. Şunu hiç sevmiyorum var ya. Hiç sevmiyorum onu ya. Hep sağ taraf. Canını azaltın. Mızraklı goblin. Tamamdır, onu indirdik, çok güzel. Goblin. Şuraya doğru yönelmek istiyorum direkt. Silahşör yollayalım. Canını azalttı bayağı bir silahşör, tam çok güzel. Dev yollayacağım hemen bir. Sağ taraftan şuraya doğru. Dev yolladık. Tam da çok güzel. İnşallah dev oranı biraz canını azaltır. Şuna okçuları yollayalım. Mızraklı goblin yollayalım. Ne bir goblin. Şu an bayağı bir mücadele var. Şunları ben şuradan karşılayalım. Sağ taraf challenge şu an iyi gidiyor diyebilirim. Şuranın canı bayağı bir azalttık yani. Silahşör yollayalım. Adam oraya aldı bir kere, onu söyleyelim yani. Aldı. Okçular. Mızraklı goblin. Oraya bir şey yapamıyorum. Mini Pekka'yı yolladı. Almasın lütfen oraya, üzülürüz yani. Şövalye. Dev yollayacağım. Hayır, yenildik ya. Yapma ya.
Yenildik ya. Of, çok kötü oldu. Kazanabileceğimiz bir maçtı. Sağ taraf challenge çok kötü oldu. Sağ taraf challenge'ı yapamadık. Bayağı bir kötü oldu sağ taraf challenge. Bir kupa alabildik sadece. Şu desteler iyi ama iyi kullanamıyoruz yani. Benim taktiksel anlayışım çok kötü bu oyunda. Yani oynayamıyorum bu oyunu çok fazla ya iyi. Bana taktikler falan söylerseniz sevinirim. 220 kupamız var daha. Birinci arenadayız. Biz daha kemik çukuruna falan nasıl geçeriz hiç bilmiyorum. Bir tane daha maç yapacağız sağ taraf challenge. İki tane maç yapacağız. Bunun sol taraf challenge'ı da gelecek, onu da söyleyeyim hemen. Bir savaşa gidelim hemen. Yine bir sağ taraf challenge yapıyoruz. İlk maçı kazanabilirdik. Şöyle de çok rahat bir şekilde kazanabilirdik. Çok büyük baskı yedik. Onu kıramadım bir türlü nedense. Yani bizim ilk taktiğimiz ona cadı. Arkasından bir goblin yollayacağım. Mızraklı goblin yollasaydım. Şurayı hiç elleyemiyorum. Onu yani. Sağ taraf challenge çünkü. Şövalye yollayalım. Oraya aldık. O da oraya aldı. Biz de oraya alacağız büyük ihtimal. Okçu. Hiç elleyemiyorum şurayı şu an. Adam aldı ya. İnşallah şunu indirebilirse çok güzel olacak. Dev yolladı. Adam hemen aldı. Aa, kazandık. Hiç bakmadım. Çok mini bir farkla kazandık. Azıcık bir savaş. İnanamıyorum. Kazandık çok. Yenilmeyi bekliyordum ben. Saniyeler sürdü savaş. İyi bir taktik uyguladık. Sağ taraf challenge'da çok iyiydik. Kazandık. Çok iyi bir mücadele oldu ikinci maç. Hala inanamıyorum yani. Bunu açayım mı ki bir bölüm için? Bu bölüm için açsam ki. Hadi hemen açalım bu bölüm için. Ümit sandığı açıyorum. Hepsini harcadım. Oklar gelişmedi. Bombacı sevmiyorum zaten. Çok da iyi bir şey çıkmadı yani. Boş boşuna elmaslarımı harcadım diyebilirim. Arkadaşlar son dakikada kazandık. Bu videoya like istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.